Hardware Plus'tan merhabalar herkese.
Selamlar.
Bugün Ersin abi Redmi Note 10'u bu sefer deneyimlerini konuşacağız. Redmi Note 10 açıkçası benim hiç kullanmadığım bir cihaz. Daha hiç tecrübe etme fırsatı bulamadım. O yüzden
Fırsat, merak mı etmedim, fırsat mı bulamadım? Fırsat mı bulamadım?
fırsat bulamadım. Senin düşüncelerinden artık ben de bir çıkarım yapmaya çalışacağım Redmi Note 10'un nasıl bir cihaz olduğuna dair.
Tamam.
Şimdi Ersin abi, Redmi Note 10'un senin için böyle en dikkat çekici yanı ne oldu?
Şimdi Redmi markası, yani Xiaomi'nin serisi aslında, Redmi markasının hayatında Note önemli bir aşamaya geldi. Xiaomi'nin son yıllarda en çok sattığı cihazlara baktığımız zaman hep Redmi Note serisi cihazları görüyoruz.
Note.
Yani bir nevi aslında Xiaomi'nin ilk başlarda giriş segmenti için düşündüğü bu seri Xiaomi'nin en karlı, Xiaomi'yi dünyada en çok tanıtan ve dünyada en çok fazla insan tarafından kullanılan telefon serisi haline geldi. O yüzden de Redmi Note serisi sadece bizim değil, dünyanın her yerindeki teknoloji yayıncıları için çok önemli bir eşik. Ne o eşik? Her yıl yenisini bekliyoruz. Acaba Xiaomi nasıl cihazlar çıkartacak? Nasıl cihazlar çıkartacak? Xiaomi ilk önce Çin'de duyuru yapıyor.
Hı hı.
Global duyurusu bir an önce yapılsın da elimize geçsin falan diye bekliyoruz. Elimize geçer geçmez de ha bu nasıl bir telefonmuş diye alıp başlıyoruz mıncıklamaya. Ancak son 2 yıldır, yani 9 ile 10 seviyesinde ben bir şey yaşıyorum, şaşkınlık yaşıyorum.
Ne yönden abi?
Bunu geçen yıl 9 videolarında çok anlattım. Bana soracak olursanız Redmi Note 9, Note 9 ailesine layık bir telefon değildi. Sanki Note 9 ailesi 9S'le başlıyor gibiydi. Redmi Note 9'da böyle çekirdekten hani fasulyeden maça adam alırsın ya mahallede. O da koşsun sağda solda ama gol mol atarsa falan sayılmaz hani. Onun gibi bir telefon gibi geliyordu bana. Redmi Note 10'da da aynı şeyi hissediyorum. Şimdi sen bana yine dönüp dolaşıp şeyi soracaksın ya, Ersin Redmi Note 10 alınır mı?
Evet.
Almam.
<laughs> Bunu da mı abi?
Önerir misin?
Abi sana da hiçbir şey beğendiremiyoruz ya.
<laughs>
<laughs>
Önerir misin? Önermem. Çünkü bak niye biliyor musun? Bu telefonda Redmi Note 10 seviyesine yakışır bir telefon değil. Yani sen bunu al Xiaomi'de herhangi başka bir isimle, Redmi olsun, Mi olsun, Poco olsun, işte bilmem ne olsun filan, başka bir isimle çıkar. Bu güzel bir orta segment telefon olabilir. Ama Redmi Note 10 diye çıkarttığın zaman ben bu telefonu şey yapmıyorum, kanıksamıyorum ve bana şey gibi geliyor. Şeyi izledin mi bilmiyorum. Aydoğan'ın Note 10 Pro inceleme videosunu izledin mi?
Onları izliyorum evet, hepsini bir...
Okey, orada Aydoğan bir laf ediyor, farkında mısın? Eğer Redmi Note 10 alacaksanız boş verin Note 10'u, mutlaka Note 10 Pro alın diyor.
Çok haklı. Gerçekten çok haklı Aydoğan. Yani ben de tam olarak böyle düşünüyordum. O videoyu izledikten sonra da Aydoğan'ın benim kafamda kurduğum ve isimlendiremediğim olayı isim bulduğunu fark ettim. Bu telefonu şeyden saymamak lazım. Redmi Note 10 seviyesinden saymamak lazım. Eğer Redmi seviye cihazlardan kullanmak istiyorsanız, Note seviyesine hayransanız Note'dan devam edeceksiniz. Şansınızı Note 10'dan deneyin diyorum ben. Evet yine beğenmedim telefonu senin söylediğin gibi.
Note 10 Pro diyorsun abi.
Note 10 Pro'dan devam edin. Note 10'dan devam edin. Note 10'u çok fazla şey yapmayın, ciddiye almayın. Şimdi Note 10'da ne var? Bakın Note 10'da 665 işlemci var.
678 değil miydi abi?
Yok pardon özür diliyorum, haklısın ya. 678 işlemci var. Haklısın, 678 işlemci var. 4'e 6 GB RAM, 64'e 128 GB'lik ROM'lu versiyonları var. 48 megapikseli, 8 megapiksellik, 2+2'de toplam 4 tane de kamerası var. Tasarım olarak falan baktığımız zaman çok güzel bir telefon.
Hı hı.
Yani kibar, ele oturuyor, taşıması kolay ve muhtemelen herkesin hayran olacağı şekilde eline alır almaz "Aa bu telefon ne kadar hafifmiş" diyeceğin, ekranı yüzünden de çok güzel filan yapacağın bir şeye sahip.
Bayağı hafif yapmışlar, ben ona çok şaşırdım yani. Evet. Ekranı da böyle biraz ufak tutmuşlar. Şey hani böyle biraz daha işte minyon tipli insan diyoruz ya, tam onların böyle rahatlıkla kullanabileceği bir şey olmuş aslında.
Hı hı. 6,43 inç AMOLED bir ekranı var. HDR'de destekliyor bu arada. Yani o anlamda bir sorunu yok cihazın şey olarak. Fakat şeye geldiğimiz zaman, fiyata geldiğimiz zaman 2900 liralık bir fiyat var.
Orada biraz
Şimdi bunu alacağına git o zaman X3 NFC al diyeceğim.
<laughs>
Eğer arkadaşlarımız bizim seninle çektiğimiz X3 NFC videosunu izledilerse burada ne söylediğimi çok iyi anlıyorlardır bence.
evet.
Yani çünkü X3 NFC bundan daha eski bir cihaz olmasına rağmen,
Ama bu sefer de şey olmayacak mı abi? 200 lira daha koy X3 Pro al.
ama o zaman 400 lira koymuş olacaksın üstüne.
Genelde mantık bu şekilde işliyor yani.
Aynı öyle. O zaman daha çok koy, git Mi 11 Lite al, Note 10 Pro al, bilmem ne al filan gibi bir hayatımızın da içinden çıkamadığımız bir sürece giriyor iş.
<laughs> Böyle bir kısır döngü oluyor genelde.
Şimdi ben açıkça söylemek gerekirse Xiaomi'ye bu cihazı ürettiği için kızamam. Ama Xiaomi'ye bu cihazı Redmi Note 10 ismiyle piyasaya sürdüğü için gerçekten çok kızıyorum.
İsmini verdiği için.
Çünkü bana şöyle geliyor. Şimdi Xiaomi'yi tüm dünyada Xiaomi yapan modeller seriden bahsediyoruz. Ve bu serinin Note 9'da da Note 10'da da baz modellerinin bu kadar pahalı Sadece Türkiye'de değil bu, dünyada da şeye kıyaslarsak, diğer modellere kıyaslarsak pahalı ve bu kadar çelimsiz olması beni biraz şey yapıyor. Şimdi çelimsizden ne söylediğimi anlatayım arkadaşlar. Mesela Note 10, işte biraz önce bahsettiğim, elinizde çok güzel tuttuğunuz bir telefon. Size çok iyi his veriyor. Hafif, çok güzel. İşte 5000 miliamperlik bir şeyi var, ne derler, bataryası var. 33 miliamperlik hızlı şarjı destekliyor.
33 watt evet.
O da 33 watt, özür dilerim. 33 wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Gayet başarılı bir cihaz. Fotoğraf çekiyorsun HDR açıkken, o fotoğrafı kaydederken ak koyun kara koyun çıkıyor ortaya.
Mesela nasıl bir problem çıkıyor orada?
Yani şöyle bir problem var. Ne X3 NFC'de göreceğin ne de işte biraz önce adını saydığınız bunun abileri diyeceklerimize göreceğin. Note 10 Pro'da da görmeyeceğin bir bekleme süresi oluyor. Bu tabii ki 5 dakika 10 dakika değil yani ama şeyi fark ediyorsun. Böyle bir cihaz kaydediyor yani hani.
Hı hı.
Şimdi bu bence artık Xiaomi'nin amiral gemilerine fiyat olarak meydan okuduğu ve şimdi Redmi Note serisiyle Xiaomi şunu söylüyor ya, ya çok para vermeyin diyor. Yarı fiyatına da, hatta yarı fiyatından daha ucuzlara da ben size iyi telefonlar veriyorum Redmi Note serisinde diyor ya.
Hı hı.
Ama işte arada orada bir fark çıkıyor. Yani şeyin gücü, işlemcisinin gücü tek başına iyi olsa da böyle bazı işleri yaparken senin canını sıkıyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bak 2900 lira verdim, Redmi Note 10 aldım. Ve her fotoğraf çektiğimde ya da her bir şey yaptığımda bu dar boğazı görüp ulan keşke bir 200 lira daha verseydim de üstüne X3 alsaydım, başka bir şey alsaydım, acaba onlarda da bu sorunu yaşar mıydım diye düşüneceğim.
Seri fotoğraf çekmem gerektiği zaman yani ben mecbur o işleme sürelerini mi bekleyeceğim şimdi sürekli?
Yok, şimdi seri fotoğraftan kastım parmağını basayım dız diye çeksin. Hani var ya modu, ondan onu çekiyor, orada bir dert yok.
Hı hı. Ha.
Onu çekiyor ama mesela arkadaşlarımız şöyle anlamasınlar, basıyorsun çekmesini bekliyorsun demiyorum. Ama orada bir işleme süresi aynı öyle.
Çektiğini işleme süresi, onu galeriye atması vesaire.
Onu hani kaydetmesi, tabii iş proses şöyle işliyor. İlk önce senin düğmeye bastığın andaki sekansı yakalıyor. Ondan sonra renkleri algılıyor. İmajları kendi hafızasına alıyor. Sonra dönüyor Roma yazıyor ya. O süre işte normal bir bizim iyi telefon dediğimiz telefonlarda sana kendini hissettirmezken bunda sana kendisini hissettiriyor. Ben dönüp aynı işi Redmi Note 10 Pro'da yaptığım zaman Redmi Note 10 Pro da bana kendisini hissettirmiyor. Yani o süreyi hissettirmiyor. Şimdi diyebiliriz ki buradan yola çıkarak koca Xiaomi'nin en önemli seviyelerinden Redmi seviyesinin en bilinen modellerinden Note'un en yenisi olan 10'u gömmeye gerek var mı diyebiliriz. 200 lira fark verdiği verip X3 NFC alabiliyorsan o zaman gömeceğiz.
Evet.
Yani bu Xiaomi diye sırtını sıvazlamayacağız bu yapılan hikayenin. Çünkü niye, bakın arkadaşlar, iş şu. Bu efsane, yani Redmi Note efsanesi Redmi Note 10'la oluşmadı. 7 ile oluştu.
8'de de gerçi güzel bir.
8'ler de çok başarılıydı.
O zaman G90T'yi koyduklarında çok şey olay olmuştu yani.
Aynen öyle. G90T özelinde insanlara MediaTek'i sevdirdi Xiaomi.
Evet.
7'den önceki seviyelerinde de Redmi Note'lar, tabii o zamanlar Türkiye'ye tamamen bavulla geliyordu filan filan ama alan insanlar yine çok mutluydular aldıkları telefonda.
Yoktu tabii. Hmm.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu değil, bunun çok daha büyüğü yerin altında, yani çok daha fazlası yerin altında diyoruz ya. Bu telefonla Xiaomi bence o mirası biraz şey yapıyor.
Sahip çıkamıyor.
Sahip çıkamıyor. İhanet ediyor o mirasa bence. Ve bunu Huawei, Samsung, Apple bilmem ne filan yaptığı zaman normal karşılayabiliriz de Xiaomi yaptığı zaman ben normal karşılayamıyorum. Xiaomi'den çünkü daha iyi düşünülmüş cihazlar bekliyoruz. Şimdi mesela ben şu telefonu elime alır almaz acaba Redmi Note 11 nasıl olacak diye düşünmeye başlıyorum. Note 9 kötüydü. Yani fiyatına göre kötüydü.
Hı hı.
Note 10 fiyatına göre kötü. Acaba Redmi Note 11 nasıl olacak diye düşünmeye başlıyorum. Ve bir kere daha kötü telefon görürsem artık ondan sonra demek ki Poco'ya bundan sonra mı acaba?
Çok büyük hayal kırıklığı olur yani.
Lite seviyelerine mi? Amirallerin Lite seviyelerine mi? Bilmem ne. Yani Xiaomi'de acaba bir şey mi var? Vizyon değişikliği mi var? Bunu sorgulamaya başlayacağım. Ve bence bu Xiaomi için iyi bir şey değil. Ha şu var. Bu telefonu peki kime önerebiliriz gibi bir noktamız da var ya. Dengeli bir telefon isteyen, hiçbir şey konusunda çok aşırıya gitmeyen bir kullanıcı bu telefondan çok memnun olur mesela.
Günlük kullanıcı yani.
Yani mesela şimdi benim annem gibi diyeceğim ama benim annem 85 yaşında. Yani benim annem gibi değil. Mesela nasıl bir insandan bahsedelim? 50 yaşında emekli olmuş ya da 40-45 yaşında çalışan, gün içinde telefonla konuşan, WhatsApp'tan filan bir şeyler yazan, arada sırada sosyal medyaya giren filan, oyun olarak da öyle saatlerce PUBG oynamayan, arada sırada da oğlanın kızın doğum gününde bilmem nerede filan fotoğraf çeken bir adam için bu telefon eyvallah.
Hmm.
Ama bu söylediklerimizin bir fazlasını yapan bir adam için işte o zaman bu telefon şey haline geliyor. Beklentileri karşılamayan bir cihaz haline geliyor. O yüzden de bana birisi, bak şimdi senin o biraz önce söylediğimiz hani X3 NFC videosunu izleyen arkadaşlarımız ne dediğimizi anlar dedik ya.
Zaten onu da kartlara koyalım şöyle.
Tamam. X3 NFC'de ne demiştim ben? Birisi bana X3 NFC alayım mı diye sorarsa bugünün Türkiye'sinde alternatifi ne diye düşünüyorsun?
Rakiplerin nedir?
Bunda birisi bana Note 10 alayım mı diye sorarsa Redmi Note 10 doğrudan alma derim.
Hmm.
O kadar.
O kadar net.
Aradaki fark o kadar. Çünkü şöyle bir şey var.
Bugünün Türkiye'sinde, bugünün dünyasında X3 NFC alan şu kadar X3 NFC alacak olanın şu kadar pişman olma ihtimali varsa bunu alacak olan adamın bu kadar pişman olma ihtimali var.
Bu kadar.
Yani ben yorumlarımı yaparken benim yorumlarımdan yola çıkıp ürün alan adamın pişman olmaması üzerine odaklanmak zorundayım ya. Bunu alınır mı diye sorduğu zaman alınmaz diyorum. İyi telefon, eyvallah, bir itiraz yok ama kime göre iyi telefon olduğunu çizdim. Bak ortaokul öğrencisini bile koymadım işin içine farkındaysan. Niye? Çünkü biliyorum ki ortaokul üniversitesi oyun oynayacak.
Oyun oynayacak.
Oyun oynayacak, aynen öyle. Ve hangi oyunu oynarsa oynasın, benim göre illa PUBG değil. Hangi oyunu oynarsa oynasın, yaz tatili, maz tatili aynı bir saatin üzerine çıktığı zaman tahmin ediyorum ki bu ısınmaya, pil tüketimini böyle yukarılara doğru maksimize etmeye bilmem ne filan filan başlayacak. Ve kullanıcı olan arkadaşımızın memnun olmama ihtimalleri katlanarak artacak.
Daha da artacak. Daha böyle eksponansiyel bir şekilde.
Ben böyle bir topun altına girmeyeceğim için biraz önce alınmaz dediğim, yani bir önceki videoda alınmaz dediğim X3 NFC'yi bunun yerine tercih ederim diyorum.
Bence de yani ben <laughs> de ikna oldum açıkçası.
<laughs>
Redmi Note 10'u daha hiç kullanmadım.
Saralım mı hemen sana bir tane X3 NFC?
Ben olsam zaten kendime de alırım da.
<laughs>
Yani X3 NFC'ye karşılık hani burada evet biraz daha aşağıda kaldığını söyleyebiliriz aslında ama tabii dediğin gibi Ersin abi bunun müşterisi çok farklı. Yani çok sıradan ve çizgilerini bilen bir kullanıcının alması gereken bir akıllı telefon gibi duruyor.
Bir de arkadaşlarımız böyle durumlarda şeye baksınlar. Şimdi 678 işlemcide ben bahsediyorum. 678 Snapdragon. Şu an piyasada çok fazla cihazda kullanılan bir işlemci zaten değil. Yani Türkiye
İnsanlar da merak ediyor yani.
özelinde değil, dünyada da çok fazla kullanılan bir işlemci değil. Şimdi böyle bir işlemciyle karşılaştığımız zaman iki opsiyonumuz vardır genellikle. Ya bu işlemci çok iyidir ya da bu işlemci ortalamanın biraz altındadır. Hiçbir zaman ortalamanın biraz daha üstünde çıkmaz. Çünkü ortalamanın biraz daha üstünde olan işlemciler zaten çok fazla modelde kullanılırlar. Bence arkadaşlarımız genel anlamda cep telefonu kararı verecekleri zaman eğer özellikle değindikleri şey performans odaklı işlemlerse RAM'den önce, ROM'dan önce, işletim sisteminden önce, tasarımdan önce falan bu işlemciyi kullanan diğer cihazlar hangileri ve kaç tane cihazda kullanılıyor ya bir bakmalılar.
Diye bir
Şimdi bir işlemciden Oppo telefon çıkartıyorsa, Xiaomi çıkartıyorsa, işte atıyorum bilmem ne çıkartıyorsa filan filan.
mesela 720G.
Mesela 722 aynen öyle. O zaman o işlemcinin bir şeyinin olması lazım, bir hünerinin olması lazım. Yani bunu göz ardı etmeyeceğiz. Şimdi girsinler baksınlar mesela Note 10'daki 678'in hangi telefonların kullandığını Snapdragon'ın web sitesinden baksınlar.
Çok fazla bir model yok. Niye çok fazla bir model yok? Çünkü bu dengeli bir cihaz. Dengeli cihazlar için şey yapılmış, düşünülmüş. Ama günümüzde artık dünyada insanlar o kadar dengeli alışverişler yapmak istemiyorlar. İyiyi almak istiyorlar.
En azından birkaç alanda en iyisi olmasını istiyorlar.
Ya da ucuz olan kötüyü almak istiyorlar. Böyle de bir trend var biliyorsun dünyada. Ama ben az para vereyim, kamerası da kötü olsun. İşlemcisi de kötü olsun. Bunu da söyleyenler var. O yüzden bu dengeli normda sadece biraz önce belirttiğim belli bir yaşın üzerinde akıllı olmayan telefondan akıllı telefona geçmiş ama akıllı telefonun nimeti olarak da sosyal medya, WhatsApp bilmem ne dışında çok da fazla bir şeyden şey yapmayacak olan, yararlanmayacak olan arkadaşlarımıza özel.
Peki abi hiç mi şey yok? Ya şu özelliği de çok iyi ya falan dediğin hiç mesela stereo hoparlör vesaire. Yani hiç mi şu özelliğini de gayet iyi yapmışlar dediğin?
Ya bak ama bak şunu söyledim. Bu kendi içinde çok dengeli güzel bir cihaz dedim. Fakat denge işte o kadar öyle bir bıçak üstünde bir denge kurulmuş ki. Yani hani bıçak sırtında yürümek deriz ya. Bunun sırtında yürüme şansın yok. Mutlaka düşüyorsun bir yerlere. Çünkü bir özellikle mutlaka seni devirecek alıp kullanan adamı. Yani mesela biraz önce bahsettiğimiz işte şoförlük yapan abi, hani arabasında sürekli işte şarj sorunu yok, telefonla alo diyor, hanımla WhatsApp'tan yazışıyor, kayınçonun fotoğraflarını Instagram'da beğenen abi de 2 gün sonra yeğen telefonu elinden alıp PUBG yüklediği zaman yeğen diyecek ki ya enişte ala ala bunu mu aldın? Başka telefon mu almadın filan diyecek. Yani bu onun telefonu. O yüzden burada şöyle bir hikaye var. Ben çok açık yüreklilikle, ki bunu zaten kolay kolay şey yani almayın demem bir cihazla ilgili. Bunu alacak olan her adama tıpkı sosyal medyada filan önerdiğim gibi ya 200 lira daha üstüne koy şey al. İlk önce şunu söylüyorum.
X3 NFC.
Paran varsa Pro'sunu al diyorum. Abi çok pahalı. 200 lira daha üstüne koy, 300 lira daha üstüne koy, o zaman şey al. X3 NFC al diyorum.
X3 NFC.
İş bu kadar basit benim açımdan.
Tamamdır Ersin abi. Çok net oldu zaten.
<laughs>
Yani bu Redmi Note 10'la ilgili merakta olanlara da Ersin abinin düşünceleri zaten referans olmuştur diye tahmin ediyorum. Bizden Redmi Note 10'dan bu kadar. Abi teşekkür ediyorum. Güzel video oldu. Yani çok net bir şekilde açıkladın Redmi Note 10'u.
Arkadaşlara da tekrar bayramlarını kutlayalım.
Olur, tekrardan iyi bayramlar diyelim.
Bayramdan sonra yeni yeni videolarla tekrar burada oluruz.
Mutlaka.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.